Biraz sesli, biraz sesli. Evet. Durdum. Durdum.
Şimdi bilmeyenler için de söylüyorum, hani bilenler için de. Biz Kadın Danışma Merkezi olarak 2019 yılından beri faaliyet veriyoruz. Tüm kadınlara psikolojik, sosyal, hukuksal danışmanlık hizmeti verir. Yani bir kadın şiddete maruz kalıyorsa ya da bakın kendiniz olmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir arkadaşınız, yakınız, çevrenizde duyduğunuz bir şey de olabilir, tanık olduğunuz. Onu bize yönlendirebiliyorsunuz. Biz 7/24 telefon hattımız var. 7/24 bize ulaşabiliyor.
Yıpratıcı olan, zarar veren fiziksel, mental, sözel her türlü.
Evet. Hı hı. Evet.
Bam! Evet. Kickboksçu arkadaşlar vardı. Yapıştır. Evet, vuruş anında ayağındaki gücü hisset. Bas. Hop. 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 Zaten artık şimdi halledeceğiz. Gel bakalım. Hadi dizlerimi çektim. Hop. Gevşemesen. Gel şuraya. Yap bir patlama burada. Aa, burada mı? Değil mi? Ayak üstüyle. Tamam mı arkadaşlar? Hazır, başla. Evet. Evet. Bam. Daha kuvvetli yapabilirim. Vur. Hadi içeri yap. Bam! Hazır, indiriyorum. İndir. Evet. Evet. Diğer tarafta tak topuğunu. Tak topuğunu tut omzundan. Bekliyorum. Hop indir. Evet. Diğerini indiriyorum. Hop indir. Evet. Diğer taraf tak ayağını. Hop indir. Evet. Taktım ayağımı. Hop indir. Diğer taraf tak ayağını vuruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, çok güzel. Hop! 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 Hop!
Hop! Hop! Hop!
Ya tamamen kendimi koruma odaklı. Çünkü günümüzde kadına şiddet olayları, yani kadına değil aslında herkese şiddet olayları biraz da Türkiye'de gündemde olduğu için olası bir şiddet durumunda ya da aksi hallerde kendimi korumak için tamamen.
Ve kendimi korumayı öğrenmem gerekiyor. Menteşe Belediyesi'nin sunmuş olduğu bu kursa gelip kendimi korumayı öğrenmek istedim her şeyden öncesi. Ve çok memnunum. İyi ki böyle bir alan açıldı ve bizler burada bu alanda kendimizi korumayı öğreniyoruz.
Hadi zıpla bakalım.